Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Son gün diyelim artık. Perşembe gecesi. Cuma falan atabilirim anca büyük ihtimalle bunu. Anca hızlıca çekeyim dedim videoyu. Bugün son gün diyelim. Yarına kadar tabii ki uğraşacak arkadaşlar vardır ama benim öyle bir şansım olmadığı için iş güç yoğunluktan dolayı 10 tane pick var. Neredeyse tüm görevleri de yaptım. 82 plus çarpı 20 yok işte defans bilmem şu bu bayağı bir şeyler gelmiş. Hepsini yaptık. Bir defans kaldı gerçi, pardon. Onu da buradan çıkacak 3-5 tane futbolcuyla yaparız büyük ihtimalle ya da paketlerden geleceklerle. Bakalım, bir son dakika golü arayacağız. Bir mucize arayacağız. <coughs> Oğlum harbi Kevin De Bruyne. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Bir mucize arayacağız dedim. KDB geldi. Ben mucizeyi burada beklemiyordum. Oo, KDB geldi. Bir dakika dur. Ben yanlış basmıyorum değil mi? Kevin De Bruyne'nin üstündeyiz değil mi? Abi şaka mı? Cidden şaka mı? Cidden şaka mı bu? Oğlum harbiden şok oldum. Aa, atlatamıyorum. 80 player pick'ten KDB çıkarttık. 4 milyon 400 4 300. O kadar şey oldum ki bağıramadım. Boğazıma bir şey kaçtı resmen. Tam mucize arıyoruz. Para vermeden çıkartamadık. Team of the Year diyordum. Şu an aptal aptal ekrana bakacağım. Yani büyük paketlerden, paralı paketlerden tabii ki bekliyorsunuz da 80 pick'ten cidden hiç beklemiyordum ya. Hadi en fazla belki işte o mansiyonlardan işte Trent Mrent çıkar diyordum. Aa, bu her şeyi değiştirir. Bu bayağı her şeyi değiştirir. Artık bir like'ınızı, abone, hala abone değilseniz artık bu kardeşiniz ne yapsın size? Yani KDB'nin yanına ne gelecek? Shaw'da ısrarla geliyor Manchester City'li olarak. Kevin De Bruyne. Lese şut. İnce pas.
Shadow'u basacağız abi. Hız defans takılacak ya. Ya da 8 numara oynatacağım. Hiç uğraşmayacağım. 8 yapıp Hunter da yapabilirim, bilmiyorum. Ama Shadow basarım ya zaten. Şut, pas, pas zaten çok iyi. Şut da yani, şut da yeter yani. Adam olana fazla bile. Ben Sava falan yapacağım diyordum. Sava öyle kaldı. Sava'ya artık çok fazla fodder'ım olursa yaparım. Zaten sonra yapmaya gerek kalmadı artık Sava'yı. Oo. Bir söyleyeyim bak. FIFA tarihimde en şok olduğum şey olabilir yani. Pick ya da işte kart olabilir yani. Hiç böyle kaldığımı hatırlamıyorum yani. Aytan'a bile çıktığında hani yine bir orada bir parayla aldık bilmem ne diyorduk. Ben 4 milyonluk orta saham var şu an. Vay be. Ben hayat be. Son dakika golü dedik. Harbiden son dakika golü oldu ya. Ne yapalım? Mavi gelir mi? Yine bir küçük bekledik ama Hakan Çalhanoğlu geldi. 82'den 85'lik adam geldi. Mükemmel. Mükemmel. Hadi bakalım. Son. Artık bu saatten sonra ciddi anlamda son. Bundan sonra zaten açacağımız düzgün paket yok. Bir şey yok. Yarın da dediğim gibi yapamayacağım zaten 9'a kadar hiçbir şey. Inform. Inform, inform. Onun arkasından bir inform. Olsun. Yani üzülecek hiçbir şeyimiz yok. Kevin De Bruyne gelmiş yani artık bu saatten sonra beni ne üzebilir yani? Ne üzebilir yani? Abi Brobbey'i biraz önce bir şey verdim diye hatırlıyorum. Pardon, veremedim ya. Doğru, veremedim. Bir kadro kurma görevine vermeye çalışmıştım. Olmamıştı. Bir dakika. Hemen şu defansı da yapacağız. Bir şansımız daha varmış. Özür dilerim. Şunu da hemen yapıp geliyorum beyler. Evet beyler. Son şans. Son paket. 3 tane 85 ve üzeri defans. Gelmedi. Yine tabii ki Kobel. Tabii ki Kobel. İyi. 3 tane 87 gelmedi bari. Gelen, izleyen herkese teşekkürler. Son dakika, son saniye golü Kevin De Bruyne. KDB çıkarttık. Artık bir aboneliğiniz, bir like'ınız, bir yorumunuzu alırım. Bayağı bir emek harcadım team. Sizin görmediğiniz şeyler de olacak. Aksak, bilgisayar sıkıntıları yok. O şey, Son dönemde en çok izlenen 1500'lere varan videoyu işte orada Movavi şeyi çıktı falan etiketi, ya o kadar rezillikler yaşadım, size de yaşattım, özür dilerim. Bir sonraki videolarda bunları zaten telafi edeceğiz. Hiç de olan şeyler değildi ama bu ses sıkıntısını çözeceğim. Sizden çok fazla geliyor. Instagram'a yazanlar var, YouTube yorumlarında zaten birkaç aydır yazanlar var biliyorum. Onu da dediğim gibi Mart ayı itibariyle çözeceğim. Bir ay daha dayanalım. Sonrasında çok güzel bir düzenek kuracağız. Gelen, izleyen herkese teşekkürler. İlk videolarda görüşürüz. İnşallah siz de bol bol son dakikada mavi görürsünüz. Allah'a emanet olun.
Overdosed on love, and I flatline. You don't look at me the same when I touch.